Yeni Vatanim programının bu haftaki bölümünü Almanya'da üniversite eğitimine ayırdık. Türkiye Araştırmalar Merkezi'nin 2008 yılında yayınladığı istatistiklere göre Almanya'da üniversite eğitimi gören Türkiye'li öğrenci sayısı yaklaşık olarak 36 bin civarında. Bu öğrencilerin yüzde kaçının Türkiye'den gelen öğrenciler olduğuna dair net bir rakam verilemiyor.
A howling wind is whistling
Her halükarda Almanya, diğer Avrupa ülkeleri ve Amerika Birleşik Devletleri'ne kıyasla neredeyse ücretsiz bir eğitim olanağı sunduğu için Türkiye'li gençlere cazip geliyor.
and my dog is growling in the dark. Something's pulling me outside to ride around the circles.
Almanya'da irili ufaklı 101 üniversite bulunuyor. Türkiye'den Almanya'ya öğrenci olarak gelmek isteyenler ne gibi şartları yerine getirmek durumundalar?
I know you have got the time. 'Cause anything I want, you do.
Almanya'da Türkiye'li öğrencileri neler bekliyor gibi konuları ele aldığımız programımızda sorularımızı Köln Üniversitesi İnsan Bilimleri Kültürler Arası Araştırma Enstitüsü doçentlerinden Uğur Tekin yanıtlarken, Köln ve Bonn Üniversitelerinde öğrenim gören üniversiteliler de Almanya'da Türkiye'li üniversite öğrencisi olmayı anlattılar.
You'll take rides with strangers who don't understand how you feel. In the death you mine.
Uğur Bey, bize kendinizden bahseder misiniz?
Uğur Tekin, ben Türkiye'de üniversiteyi bitirdim. Şu anda Köln Üniversitesi'nde çalışıyorum. Kültürler Arası Araştırma Enstitüsü'nde. Köln Üniversitesi İnsan Bilimleri Fakültesi Kültürler Arası Araştırma Enstitüsü. Türkiye'de üniversiteyi bitirdim. İstanbul Üniversitesi İşletme Fakültesini bitirdim. Sonra buraya geldim. Bizim diplomalar kabul edilmediği için burada yeniden yeni bir fakülteye başladım. Eğitim Bilimleri Fakültesi'nde pedagoji, sosyoloji, psikoloji yaptım. Ondan sonra sosyolojide doktora yaptım. Ana dalım sosyoloji. Sosyoloji bölümünde ders vermekteyim ayrıca üniversitede.
Siz üniversite eğitiminizi Türkiye'de tamamladıktan sonra Almanya'ya geldiniz. Almanya'ya geldikten sonra eğitim sürecinizde nelerle karşılaştınız, hangi problemlerle karşılaştınız ve nasıl çözüm yolları aradınız?
Valla o dönem şimdi biraz değişti ama Türkiye'deki diplomalar burada kabul edilmiyor idi. Halen o konuda bir takım sorunlar var ama kısmen aşıldı. Bu Almanya'daki eğitim sisteminde Bachelor, Master sistemine geçtikten sonra Türkiye'deki diplomalar burada bachelor olarak kabul ediliyor ve buraya gelen bir öğrenci bir bölümü bitirmiş olarak kabul ediliyor. Bizim geldiğimizde diploma kabul edilmediği için ön lisans olarak kabul ediliyordu. Ondan sonra yeniden devam etmemiz gerekiyordu. Ciddi bir sorun oluyordu öğrenci için. Şimdi bachelor olarak kabul edildiği için Türkiye'de üniversiteyi bitirdikten sonra buraya master eğitimine gelmek mümkün.
Ve bir dizi arkadaş da geliyor. Master bölümleri yeni açılıyor üniversitelerde. Ücretsiz bir eğitim. Amerika ile İngiltere ile karşılaştırıldığında çok daha uygun ve önümüzdeki dönem sanırım oldukça fazla Türkiye'den öğrenci buraya gelecek master eğitimi için. Çünkü yurt dışında her zaman için bir master eğitimini yapmış olmak Türkiye'deki akademik kariyer için olumlu bir adımdır. Ve Türkiye'den de gelenlerin burada veçeler üzerinde kabul ettirip doğrudan master eğitimine başlamaları büyük bir avantaj. Bu 2 senedir var şu anda. Çok yeni bir uygulama ama devam edecek Almanya'da. Yani bizim çektiğimiz sorunları, bizim yaşadığımız sorunları yeni gelen arkadaşlar yaşamayacaklar. İnşallah bu şekilde bu sistem oturur ise Almanya'da.
Nihayetinde Almanca sizin için de bir yabancı dil konumundaydı. Almanca öğrenirken zorlandınız mı? Türkiye'den Almanya'ya öğrenci olarak gelecek olan gençlere Almanca öğrenme konusunda ne tür tavsiyelerde bulunmak istersiniz?
Belli bir yaştan sonra zor oluyor tabii dil öğrenmek. Ben Türkiye'de üniversiteyi bitirdikten sonra gelip burada yeniden Almanca öğrenmek için dil kursuna gittim, Almanca bitirdim. Yani işte akademik dil olunca biraz daha kolay öğreniliyor tabii. Yani kendi diliniz, işte akademik kullanımdaki dil kullanımı günlük hayattan daha dar ya da başka kelimelerle konuşulan bir dil olduğu için zorlanıyor insan tabii. Yani her zaman için zorlanıyorsunuz öyle bir süreçte. Dil bir sorun ama öğrenilmeyecek bir şey de değil. Sonuçta öğreniliyor ve bilimsel dil olarak kullanılıyor. Yani zaten Türkiye'deki akademik yerlerin büyük kısmı bir dil bilerek ya da birden fazla dil bilerek akademik kariyerlerine devam etmeleri mümkün. Bu dil önemli bir faktör eğer akademik bir çalışma yapacaksanız.
Peki gelecek olan öğrencilere dil öğrenirken nelere dikkat etmelerini tavsiye edersiniz?
Valla gelecek öğrenciler dil kurslarını Almanya'da imkanları varsa Almanya'da yapmaları. Mesela bir imkan, birazdan onun üzerine de konuşacağız herhalde ama bu öğrenci değişim programı çerçevesinde Almanya'ya gelip o çerçevede bir ya da iki sömestr burada kalırken dil kurslarına devam edip Almancayı burada öğrenmeleri mümkün. Ondan sonra yeterli olmadığı takdirde Türkiye'de Goethe Enstitüsü'ne gidip devam etmeleri mümkün. Ve bu şekilde hem daha hızlı öğrenmeleri hem eğitim içinde öğrenmeleri gibi bir imkan var. Bunu değerlendirip ondan sonra buraya gelmeleri, yoksa belli bir düzeyde dil bilmeden Almanya'ya gelmek zaten mümkün değil. B1 düzeyinde hemen hemen her üniversite B1 düzeyinde Almanca istiyor. Bazıları da işte B2, C1 düzeyinde falan istiyor. O nedenle de Türkiye'deki B1 düzeyinde Almanca yapmak oldukça uzun bir süre alıyor Goethe Enstitüsü'nün kurslarında. Bunu yurt dışında yapmak daha büyük avantaj ve şu anda da bu tür öğrenci değişim programından buraya gelerek, Almanya'ya gelerek Almanca öğrenmek, ücretsiz olarak öğrenmek mümkün. Bu imkanı değerlendirmek lazım. Türkiye'de buraya gelmeyi düşünen öğrencilerin mutlaka bu öğrenci değişim Erasmus programıyla daha önce buraya gelip Almancalarını öğrenip ya da buradaki eğitim sisteminde içinde bulunup yaşayarak daha farklı bir gözle buraya gelmeleri mümkün. Bunu yapmalarına yarar var. Uzun sürede Almanya'da eğitimlerine devam etmeyi düşünüyorlar ise akademik kariyer için de olabilir, günlük hayata yönelik de olabilir. Ama bunu yapan bir dizi arkadaş da var. 4-5 yıldır şu anda Erasmus programı var. Bugün yine bir arkadaş geldi. İstanbul Üniversitesi siyasalı bitirmişti. Burada daha önceden bir sene Erasmus programıyla gelmiş. Şimdi master'a kayıt yaptırmış. Önümüzdeki dönem Köln Üniversitesi'nde master eğitimi yapacak. Oldukça da fazla arkadaş bu imkanı kullanıyor. Bu sürece katılan arkadaşlar, ama bunu bilmeyen arkadaşlar için de bir şey tabii, yani bilgi olsun diye vermekte yarar var.
Siz Erasmus programının Köln Üniversitesi'ndeki sorumlularından birisiniz. Nedir bu Erasmus? Kimler bu Erasmus programından faydalanabiliyor?
Şimdi bu Erasmus programı Avrupa Birliği'nin eğitim programı. Öğrencilerin ve öğretmenlerine yönelik bir değişim programı. Türkiye buna 2004 yılından bu yana katıldı. 2005 yılında yaygınlaştı. Çok basit işleyen bir program. Türkiye'deki bir dizi üniversite bu programa katıldı. Doğrudan bölümler, fakülteler, öğretim üyeleri arasındaki ilişkiyle aktive edilebiliyor ve öğrenci öğretim üyesi değişimi yapılabiliyor. Her üniversite, her fakülte Türkiye'de hemen hemen her yer Avrupa'da bir takım üniversitelerle anlaşmalar yaptı. Bizim de anlaşmalarımız var. Mesela bizim İstanbul Üniversitesi Siyasal Bilgilerle anlaşmamız var. İstanbul Bilgi Üniversitesi ile bir anlaşmamız var. Bu ikisini ben yaptım. Anadolu Üniversitesi ile bizim anlaşmamız var. Eskişehir. O fakülte düzeyinde yapılmış bir anlaşmaydı.